Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi ve kimyasal hesaplamaların 3. videosu oldu değil mi? Galiba 3. videosu oldu. Eşit mol eşit hacim problemleri. Eşit mol eşit hacimde arkadaşlar şu ana kadar gördüğümüz her şey geçerli. Ancak eşit mol eşit hacmi gerektiğinde, alman gerektiğinde büyüğe göre eşit alacaksın, unutma. Büyük olana göre. Hadi gel problemler üzerinden sana göstereyim. Şimdi burada herhangi bir sıkıntı yok aslında. Burada başlangıç, tepkime, son durum deyip eşit mol dese de normal kuralları uygulayabiliyoruz. 2,4'e 2,4 var. 24'e 24'te virgülleri salla. 6 katı 4 katı, her ikisinin 4 katını alacağım. 16, 24, 20 ve 24. Çöpe attığım virgülleri geri alıyorum. 1, 6, 2, 4, 2. Girenler harcandı. Ürünler oluştu. Bundan 0,8 arttı, bitti. 2 mol ve 2,4 mol. Yani eşit molü normal yollarla yapabiliyorsan normal yollarla yap annem, ekstrem bir yollar ama yani. Eğer yapabiliyorsan aklından bir yolla da yapabilirsin. Katsayıyla doğru orantılı olduğunu unutma. Eşit mol NH3 FNO ile başlattı, en fazla 1 mol oluştu. İşte burada biraz önce söylediğim bilgi gerekli. Yani eşit molü büyük olana göre alacağız. Başlangıç tepkime son durumda elimizde 1 mol N2 oluşmuş. Bundan 1 oluştuysa 5'te 1'i, 6'nın da 5'te 1'i 6,5 yani 1,2 oluşacak. Bundan 1,2 harcanacak. 4'ün 5.5'te 1'i 0,8 harcanacak. Ama eşit molde al diyor. Büyük olana göre eşit alacaksın. 1.2'ye 1.2, bundan 0,4 artacak. Zaten 0,8'e 0,8 alamazsın. 0,8 varken 1.2 harcanmaz. Tablo çok önemli. Tablo sana çok yardımcı oluyor. Dikkat et. Yanlış yapmana engel oluyor. Yeter ki doğru kullan. Hadi gel. Şimdi eşit mol eşit hacimde aldın. Başlangıç tepkime son durum diyorum yine. Bu defa artan maddeyi vermiş. Şimdi sıkıntı şurada. Artan maddenin kim olduğunu bilmiyorum. Kim olduğunu bilsem de artan maddeyle harcanan arasında bir ilişki yok. Orada hani bir katsayıyla orantılı değil. Katsayı sadece harcanan ve oluşanlar da bu satırda geçerli. Burada bir katsayı orantısı yok ki artan maddelerde. O zaman ne yapacağım? O zaman basit bak. Bu 4'e 6 harcanıyor değil mi normalde? Bundan 4 harcandığında bundan 6 harcanıyor. Bundan 5 oluşuyor. Bundan da 6 oluşuyor. Doğru mudur? O zaman bak bunları birimsel yapalım. 4K harcandığında 6K harcanıyor. 5K oluşuyor. 6K oluşuyor. Eşit molü de büyüğe göre alıyorduk. O zaman 6K'ya 6K alırım. Bundan 2K artar. Bundan 5K, bundan 6K oluşur. Bana diyor ki artan madde 1.6 mol. O zaman K eşittir 0,8. Soru bana neyi soruyor? Suyu. Su 6K'ydı. 6 çarpı 0,8 4,8.
Direkt artanı biliyorsam, yani harcananları bilmiyorsam 4'e 4K 6'ya 6K katsayıları göre koy. Büyüye göre eşit al. Tak. K'yı hesapla. Gel. Gel. N2 H2 NH3. Şimdi tepkimeyi ben denk olarak yazdım. Bunu normal yolla da yapabilirsin. Birebir var çünkü elinde. Ama ben birebir normal yolla yapmayacağım. Pekişsin diye biraz önceki yolla yapacağım. Bak. Bundan K harcanırsa bundan 3K harcanır. 2K oluşur. Büyüye göre eşit aldım. 3K'ya 3K, 2K arttı. Tamam mı? Benim 3K dediğim şeye bu 1 demiş. Hani eşit mol ya. 3K'ya 3K aldım. O 1'e 1 almış. O zaman K buradan 1 bölü 3 çıkar. Koy yerine 2 çarpı 1 bölü 3'ten 2 bölü 3 arttı. 2 bölü 3 de oluştu. Anladın mı? Oturdu mu? Büyüye göre eşit alıyoruz. Katsayıyla orantılı harcıyoruz. Tepkimeyi benim yazmamı istiyor. NH3'ün yanması sonucunda NH3'ün yanması sonucunda NO ve H2O oluşur. 3'e 2, şunu 3 şunu 2 ile çarparsak olur. Bir gıcık tuttu, kusura bakmayın. 2N olursa şunu 2 ile çarptık. 2 3 daha 5, 5 bölü 2. Sevmedim kesri. Hepsini 2 ile genişletiyorum. Denkleşmiş bir tepkimeyi 2 ile herhangi bir sayıyla genişletirsen denklik bozulmaz. Bak istersen say 4 azot, 4 azot. 12 hidrojen, 12 hidrojen, 4, 6 daha 10 oksijen, 10 oksijen. Tamam. Eşit molde başlattık. Kaça kaç olduğunu bilmiyorum. O zaman buradan 4 harcanırsa 5 harcanır. 4 oluşur. 6 oluşur. Büyüye göre eşit aldığıma göre 5N'e 5N aldım. O zaman tepkime bittiğinde, o nasıl çizgi Sait Hoca? Tepkime bittiğimde bundan N arttı. Bu bitti. Bundan 4N, buradan 6N, toplam 11N var. Soru bana diyor ki 11N eşittir 1,1. N eşittir o zaman kaç? 0,1. Bitti. Bak katsayıya göre harcıyorsun, büyüye göre eşit alıyorsun. Zaten soruda verilen şeyi bir şekilde buluyorsun. Sana NO'yu soruyor. NO'dan 4N var, yani 0,4 mol var. 1 mol olsaydı 22,4'tü. 0,4 ise kaç diyoruz? 8,96 litre. Nasıl? N mol N2, N mol O2, N2O3, N2 O2, N2O3. Şunu 2, şunu 3, şunu 2 ile çarparsam denk, hiç bekletmiyorum. Bundan 2K harcanırsa 3K harcanır, 2K oluşur. Büyüye göre eşit aldım. 3K'ye 3K var. K arttı.
Benim 3K dediğim şeye o N demiş. O zaman benim K dediğim şey N bölü 3. Bundan da K artmıştı. N bölü 3 mol N2 artar. N bölü 3 mol N2 artar. O onar mol NH3. Dur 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 dur. Şurayı bir açayım kendime. Ay. Sildim lan o kadar. Nereye gittin? Saçma saçma davranma. 10'a 10 var. Herhangi bir verim sorusu değil. Verimi görmedik zaten. 5'in 2 katı 2'nin 5 katı, her birinin 2 katını alacağım. 4. 2 katını alıyorum 10. 2 katını alıyorum 2. 2 katını alıyorum 12. Bu bitti. Bundan 6 arttı. Bundan da 2'ye 12 var zaten. F2 bitti, sınırlayıcıdır. 4 mol NH3 tepkimeye girer. Ürünlerde toplam 14 mol madde vardır. NH3 zaten var. NH3 niye ilave ediyorsun? Delirtecek misin beni? NH3 var. Flor yok. Olmayanı ekleyeceksin. Olmayanı ekleyeceksin ki daha fazla ürün oluşsun. Flor yok elimde. NH3 var zaten. Biten maddeyi sınırlayana eklersen tepkime devam eder. Oluşan HP'nin mol sayısı NH3'ün 2 ne? NH3'ün. Ha, artan NH3'ün tamam 6, 12 2 katı. Bir an ben şu 2'nin bakıyorum. Ha, hayır da 2 tane yanlış var dedim. Ay kalbime iniyordu annem. Bunu bir yere yazmamız lazım. H3PO4'te CaOH2, H3PO4'te CaOH2. Şunu böyle silsem resim mesim bize lazım değil değil mi? Çocuk muyuz biz, resim lazım olsun. Annem bak uğraştırma beni. Aa, çok ilginç. Çok iyi yazamıyorum. Şimdi H3PO4 ile CaOH2'nin tepkimesini yazmayı öğretmiştim ben sana. 1 hidrojen, 1 OH, 1 su yapıyor. 2 hidrojen, 3 OH var, olmaz. Bunu 2 ile bunu 3 ile çarparsan 6 hidrojen, 6 OH, 6 su eder. Geriye kalan tuz da Ca3 PO4 2 olur. Tak. Doğru. Doğru. Şimdi elimizde ne kadar madde vardı be? <laughs> Ne kadar madde olduğunu öğrenmeden silersen eşit mollerde yapmışız. Tepkime tamamlayıncaya kadar beklemişiz. Ha, eşit mol diyor sadece. Kaç olduğunu söylemiyor. Tamam. Okey, okey bebeğim. Okey tamam. Kaç olduğunu söylemiyormuş. Zaten eşit mol diyormuş. O zaman eşit mol diyorsa bak bu zaten gitti, bu gitti. Kaça kaç olduğunu bilmiyorum ki. Eşit molde kaça kaç aldım.
Şimdi tamam okey, ben yazsam 3K'ya 3K aldım diyeceğim de K'nın kaç olduğunu bilmiyorum ki. 2 ve 3 gider, 2 ve 3 doğru değil. Ortam bazik olur. Evet. Bak hemen göstereyim sana bazik olduğunu. Hemen göstereyim, dur. Dur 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 göstereceğim annem. Dur şunu alayım buradan bir. Şunu bir şuradan kurtarayım şuraya. Bak eşit alsam ben 3'e 3 alacağım değil mi büyüğe göre? Ama bunun 3'ü harcandığında bunun ikisi harcanacak. Gördün mü? Hayır, ortam asidik oldu. Asitten arttı. Baz bitti. Baz bitti. Oha, çok güzel soru. Çok güzel soru. Çok güzel soru. Yalnız 4 kesin. Yalnız 4 kesin. Bak. Şu boş alana tepkimeyi bir daha yazayım. Tepkimenin ne olduğunu. Şurada var tepkimemize. Bu tepkime üzerinden işlem yapayım. Bak. Şu son sorudaki tepkime. Şimdi bundan 3K. Bundan 3K alırsam bunun 2K'si gittiğinde bunun 3K'si gidiyor. Baz bitiyor, asitten 1 artıyor. Ortam asidik oluyor. Ortam bazik olmuyor. Kaç mol olduğunu bilmediğim için, K'nin kaç olduğunu bilmediğim için 2 ve 3'ü bilemem. Yalnızca 4 doğru. Mükemmel bir soru olmuş. Vallahi hızlı yapalım derken düşüyorduk, gördün mü sen? Hemen tepkimeyi yazıyorum. C3H8 ve denkleştiriyorum. Artı 5O2. 3CO2 artı 4H2O dedim. Eşit mol demiş, kaça kaç olduğunu söylememiş. 5K'ye 5K alırsam 1K'ye 5K harcanır. 3K'ye 4K oluşur. Şundan 4K de artar. 4K, 3K, 4K var. Bana diyor ki 13,44 litre 1 olsaydı 22,4'tü. 13,44'ü kaç dediğimde 0,6 mol CO2 oluşmuş. Ben CO2'yi 3K buldum. 0,6, o zaman K 0,2 mol. Şimdi K'yi buldum. Tamam, bir düzelteyim bakalım soruyu. Bundan 1, bundan 1 varmış. K 0,2, bundan 0,2 harcanmış. Bundan 1 harcanmış. Bundan 0,6 oluşmuş. Bundan da 0,8 oluşmuş. Bundan da 0,8 artmış. Bana diyor ki artan madde olmasın. Ha, bu 0,8'i de harcayacağım. Ha tamam. Katsayısı 1 olandan 0,8 var elimde. Katsayısı 5 olanda onda onun 5 katı 4 mol eklersem eğer, 4 mol oksijen eklersem bu artan C3H8'i de harcayacağı için hiç artan madde olmaz. Tamam mı? Hangisinin doğruluğu kesin değildir? Adana.
Biraz önce yaptık. Kaç mol olduğunu bilmiyorum ki. Kaç mol olduğunu bilmiyorum annem. Ben sadece neyi biliyorum burada bak. Ben sadece neyi biliyorum burada? Eğer bundan 5K alırsam eşit mol bundan da 5K harcayacağım. 2K harcarım, 5K harcarım, 2K oluştururum. Bu bitti. Bundan 3K harcanır oluşur. Yani evet, harcanan 7 mol ise artan 3'tür. Harcanan 7 mol ise ama 7 mol ise demiyor. 7 mol harcanır diyor. Bilmiyorum. Sınırlayıcı oksijendir. Harcanan oksijenle tepkime sonunda kaptaki toplam madde miktarı aynıdır mol olarak. Harcanan N2 ile 2K 2K oluşan N2O5 eşittir. 3N N2 arttığında 2N N2O5 oluşur. Hepsi doğru. Gördün değil mi? Hadi gel bir tane daha. X2, Y2, X2, Y3. Şunu 2 ile çarptık. Şunu 3, şunu 2. Bundan 3K, bundan 3K alırsam 2K girer. 3K girer. 2K oluşur. K da artar. Artan K'ya 0,4 demiş. Of, mis gibi. Tepkime sonunda kabın hacmi K bu var, 2K bu var, 3K. 3K 0,4 ile çarparsam 1,2 mol. Eğer 1 olsaydı 22,4 litreydi. 1,2'si kaç litre dersen, bak 3'e 2 ise 3'e 3 alacaksın. 5'e 4 ise 5'e 5 alacaksın. 6'ya 2 ise 6'ya 6 alacaksın. Sadece yanına bir K koyacaksın. Sonra sorunun verdikleriyle o K çıkıyor zaten. Gazlarda hacmi de mol gibi kullanabiliyoruz demiştik. Çıkmış soru buna benzer bir soru. Şunu 2 ile çarptık, şunu 2 ile çarptık, şunu 5 ile çarptık. 5V diyeyim bu defa hacim ya. 5V'ye 5V alırsam 2V'ye 5V harcanır, 2V oluşur. Bundan 3V arttı, bu bitti. Bundan da 2V var. Yani 5V'ye 5V aldığımda tepkime sonunda kapta yine 5V madde var. Benim 5V dediğim şey 40 değil mi? O zaman tepkime sonunda da 40 var. 5'e 5 aldım. Tepkime sonunda kap toplam yine 5V. O zaman 40'a 40 aldım. Tepkime sonunda yine 40. Onu normal yolla da çözebilirdik tabii. 3 demir, 3 demir, 4 oksijen, 4 oksijen, 4 hidrojen. Eşit molde aldım 1K'ya. Pardon, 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 pardon. Şöyle yer açayım sana. Eşit molde aldım 4K'ya 4K aldım. 1K harcandı, 4K harcandı, 3K oluştu, 4K oluştu. Bundan 3K arttı, bu bitti. Bundan 3K var, bundan 4K var. Artan maddenin oluşan FE'ye oranını soruyor. 1. 3K'ya 3K. Son derece kolay, son derece profesyonel.
O zaman ne yapıyoruz? Bu videoyu da bitiriyoruz. Küçük 10-15 dakika, 10-15 dakika. Videoları bitiriyoruz. Konuyu iyi öğreniyoruz. Diğer video. Konuyu iyi öğreniyoruz. Diğer video. Bunu da bitiriyoruz. Diğer video karışım problemi annem. Seviliyorsun.